Bir varmış, bir yokmuş, uçsuz bucaksız ormanların olduğu, çiçeklerin her renkte açtığı bir diyarda, Narin adında küçük bir kelebek yaşarmış. Narin, parlak turuncu kanatlarıyla, gökyüzünde süzülürken ışık gibi parıldar, herkesi hayran bırakırmış. Ancak Narin'in bir sorunu varmış. O, kendini diğer kelebeklerden farklı hissedermiş. Diğer kelebekler her gün çiçeklerden nektar toplarken ve rüzgarla dans ederken, Narin bir gün daha fazlasını yapabileceğini hissedermiş. Bir sabah, Narin, her zamanki gibi ormanın derinliklerine doğru uçarak keşfe çıkmış. Yolculuğu sırasında hiç görmediği bir çiçek bahçesine rastlamış. Bu bahçe büyülü gibiymiş, çiçeklerin kokusu, Narin'in başını döndürecek kadar güzellikteymiş. Tam çiçeklerin tadını çıkarırken, karşısına yaşlı ve bilge bir kelebek çıkmış. Kanatları zamanın izleriyle dolu, gözleri ise engin bir bilgelikle parlıyormuş. "Hoş geldin, genç kelebek," demiş yaşlı kelebek yavaşça. "Seni uzun zamandır bekliyordum." Narin şaşkınlıkla sormuş, "Siz kimsiniz? Ve neden beni bekliyordunuz?" Yaşlı kelebek, hafifçe kanat çırparak cevap vermiş. "Ben Zümrüt, bu ormanın en eski sakiniyim. Senin bir gün buraya geleceğini biliyordum. Çünkü içinde büyük bir ışık var. Sen sadece sıradan bir kelebek değilsin, Narin. Senin kanatlarının ardında, dünyayı değiştirecek bir güç saklı." Narin, bu sözler karşısında iyice şaşırmış. "Ama ben sadece bir kelebeğim," demiş. "Nasıl olur da dünyayı değiştirebilirim?" Zümrüt, ona bilgece gülümsemiş ve kanatlarını açmış. "Her kelebek bir değişimin sembolüdür, Narin. Bir kelebeğin küçük bir kanat çırpışı, uzak diyarlarda büyük fırtınalara sebep olabilir. Senin yolun, sadece çiçeklerden nektar toplamakla sınırlı değil. Sen, insanlara ve diğer canlılara yardım edebilir, doğaya denge getirebilirsin. Fakat önce, kalbinin derinliklerindeki cesareti bulman gerek." Narin, Zümrüt'ün sözlerinden etkilenmiş ama hala kendinden emin değilmiş. Ancak yaşlı kelebek ona bir görev vermiş, "Şu ilerideki büyük dağın tepesine gitmelisin. Orada kadim bir rüzgar esiyor, o rüzgar sana içindeki gücü gösterecek. Ama bu yolculuk kolay olmayacak. Sabırlı olmalı, cesaretini korumalısın." Narin, Zümrüt'ün gösterdiği yöne doğru bakmış.
Dağ, devasa görünüyormuş ve zirvesi bulutların arasına saklanıyormuş. Ancak Narin, bu macerayı kabul etmiş. Geri dönüp sıradan bir hayat sürmek istemiyormuş. Ertesi sabah, Narin yola koyulmuş. Yolculuğu boyunca türlü zorluklarla karşılaşmış. Rüzgar, zaman zaman onu geriye savurmuş, güçlü yağmurlar kanatlarını ıslatmış. Ama Narin vazgeçmemiş, her çetin sınavdan sonra biraz daha güçlenmiş. Yol boyunca başka canlılarla da tanışmış, bir kaplumbağaya yardım etmiş, bir kuşun yuvasını korumuş ve kaybolmuş bir arıya yol göstermiş. Her yardım edişinde, içindeki sıcaklık büyümüş ve kanatları biraz daha parlamış. Sonunda, Narin dağın tepesine ulaşmış. Tam zirveye vardığında, kadim rüzgar onu karşılamış. Bu rüzgar, fısıltılarla doluymuş, ona cesaretini, içindeki iyiliği hatırlatıyormuş. Rüzgarın etkisiyle Narin'in kanatları büyümüş, daha da parlak hale gelmiş. Artık sadece bir kelebek değil, doğanın bir koruyucusu olmuş. Narin, ormandaki çiçeklere geri döndüğünde artık farklı bir kelebekmiş. Artık sadece kanat çırpmıyor, doğanın her bir zerresine dokunuyormuş. Yardımseverliği ve cesaretiyle ormanın dengesi bozulduğunda, o hep orada olurmuş. Diğer kelebekler ve orman sakinleri onun peşinden giderek, birlikte doğayı korumuşlar. Ve böylece Narin, küçük bir kelebeğin bile büyük değişimlere yol açabileceğini göstererek efsane olmuş. Ormandaki her kelebek, Narin'in hikayesini bilirmiş ve onun cesareti, her yeni kelebeğe ilham kaynağı olmuş. Gökkuşağının altında, rüzgarda süzülen Narin'in kanatları hala ışıl ışıl parlamaya devam etmiş. Ve her kanat çırpışında, dünya biraz daha güzelleşmiş. Masal bu ya, işte Narin'in hikayesi de sonsuza kadar böyle sürmüş.